Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Ee, bu videomuzda seksen bir artı yükseltmeleriyle ilgili e, uzunca bir yolculuğa çıkacağız. E, yirmi tane seksen bir artı yükseltmesi yaptım. E, sonra da seksen dört artı yükseltmesiyle e, videoyu tamamlayacağız. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram Umut Kaplan iki N ile. E, şimdi spoiler geliyor. Spoiler yemek istemiyorsanız, son videoyu izlemediyseniz spoiler gelecek. En son ikon e, tercihimizi yaptık. Durumu bir özetleyelim. R T G'deki son durumumuz ne arkadaşlar? Şöyle bir göstermek gerekirse Rooney, e, Van Dijk'ler, Kane'ler, Ronaldo var. Zambrotta'yı çıkarmıştık zaten. Satılamaz oyuncularımız var seksen altı. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. E, seksen bir artı yükseltmelerini açacağız. E, bolca açacağız. yirmi tane açacağız. Ben yeterli görmezsem biraz daha sonra yapacağım. Yine açacağız bitene kadar. Ve e, planım şu iki arkadaştan birisini yapmak. Prime Icon Moments Nedved, Prime Icon Moments Kluivert. E, siz de inceleyin. Siz de fikirlerinizi yazın. Bunu e, bir ara şey olarak açacağım. Daha çok bir acelem yok. E, ama anket olarak açacağım. Nedved, Kluivert, abi yapma. <laughs> Buna bakacağız. E, hangisini yapmamı istiyorsanız diye. E, özelliklerini de inceleyin. Fikirlerini söyleyin. Fiyatlar yaklaşık. E, çok oynamaz aralarında fiyatlar ama amacım bunlardan birini yapıp denemek ve e, size de bir fikir sahibi oluşturmanızı sağlamak. Şimdi yirmi tane seksen bir artı yükseltmemiz var. E, şu an informlar var paketlerde. What if oyuncuları var tabii ki. Ya tutarsa ya olursa kartları var. E, evet, çok uzatmaya gerek yok. Bence inceden başlayabiliriz artık. Uğurlu sayım üçüncü ile başladık. Ve Radja Nainggolan geliyor efendim. Başka. Hmm, onuncuyu açalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncuyu açıyoruz. Haydi bakalım, güzel bir şeyler yakalayabilecek miyiz bugün? Yani, yani, yani. Strakosha. Biri açalım. Bir de sanki bir şeyler hissediyorum. Yani Jimenez şu an seksen üç, seksen üç, seksen dört. Aa, diğer sayfaya bir gidelim. Diğer sayfada neler var? Diğer sayfada üçüncü sırada bakalım. Yani çok iyi gitmiyoruz. seksen bir artılar çoğu kişiye yar oldu. Bize yar olmayacak gibi duruyor şu ana kadar. Ee, neyi açsak, neyi açsak. Sondan ikinci.
Bu endişeyi görüyor musunuz gözlerimde? iki yüz K falan harcadım şunlara yaklaşık. iki yüz K'dan biraz daha az harcadım yirmi tane şey için. Ah, fiyatlar da yüksek. Nadir olmayan oyuncular bile inanılmaz fiyatlara gidiyor. Tamam, şöyle yapıyoruz. Ee, yollayalım, yollayalım. Gidenler gitsin. Gidenler gitsin. on beş tane kaldı. Yeni bir başlangıç. Temizledik board'u. Şöyle bir üçüncüyle tekrar bir başlıyoruz. Of. seksen üçler geliyor. Daha iyi şeylere ihtiyacımız var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on iki tane var zaten aslında. Şuradan geriden üçüncü bak. Hem uğurlu rakam on hem tersten üç. Oo, Hummels. İlk walkout'umuz geldi. Walkout bir. Onun dışında seksen dört, seksen üç var genelde. seksen iki var. Reguilon. Sergio Reguilon. O da inanılmaz bir futbolcu. Ee, çok iyi başladı sezona Tottenham'da ama biraz sıkıntılar yaşıyor. Şimdi bak bu sefer tersten üç. Bu sefer bakalım ne getirecek. Oo. Back to back. Arka arkaya walkout. Güzel. Ama ya daha pahalı bir şey lazım bize. Bak. Mbappe, Neymar, Ronaldo. Ya biraz Messi. Lazım. Bunlar lazım bize ya. What if'ler var. Bir sürü güzel Alejandro Gomez'in şeyi falan. Bakın son on ikideyiz şu ana kadar. iki walkout'umuz var. Haydi bakalım. iki açtık bir anda. Çat diye Lucas Leiva zaten var kulüpte ama alalım. S B C'ye atacağız zaten kendisine. Sorun değil. Bakalım duplicate'i orada tutmak bize uğur getirecek mi getirmeyecek mi göreceğiz. Sondan üç dedik. Zaha. Şimdi baştan üç. Bu üçlerden gidiyoruz ama belki de yanlış gidiyoruz. Saul. seksen dört seksen üç doldu kulüp. Güzel de. Artık son dokuz. Farklı bir şey açalım. Şöyle ortalardan beş dörtlerden bir şeyler açalım. Sakarya ya büyük bir vurgun zamanımız gelmedi mi ya? FIFA hadi ya. Zaten ikon paketinde bir şey vermiyorsun. Oo. Koulibaly. seksen sekiz bunlardan daha yapmak lazım aslında ama süreleri de azaldı. Güzel oldu. Üçüncü walkout. Üçüncü walkout da geldi ama daha çılgın bir şey arıyoruz. Aradığımız çılgın şeye ulaşamadık daha şu ana kadar. Son yedi mi? altı mı? Oo. dört walkout. Yani şu an beş walkout'ta bitirsek yaklaşık. Pardon şu an ne oldu? iki, üç, dört, beş walkout'ta bitirsek yaklaşık dört paketten birinde walkout çıktı demek. Güzel olasılık, güzel ortalama ama yetmez. Yetmez. Daha iyisi lazım bize ya. Düzgün bir walkout ver bir kere ya. seksen beşe de okuyayım. Hmm. üç ya. üçtür. Hop. Kötü ya. Mario Fernandes. Son üç artık.
Şöyle bir totem. Toteme, şu an toteme ihtiyacımız olduğunu hissediyorum. Bakın. Şu an acilen totem yapmamız lazım. Bakalım. Hı. Team of the Week'te kimler var? Haftanın takımından bir oyuncu çıkaracağım da kim olduğunu bulalım. Yedeklerde çıkaracağım birisi yok. Geç yedekleri. Oblak olur. Bak. Leva. Leva'yı da kullanırız ha belki. Ama zor. Bu arkadaş Extinct'miş. Ya var işte bir şeyler ya. Hadi Team of the Week'i de gördük. Artık oradan bir şey çıkarırız. Eşek değilse oyun bize. Son üç paketten bir şey çıkar ama seksen birlerden sonra dediğim gibi asıl seksen dört artı oyuncu tercihi var. Güzel pakettir. Tesirli pakettir dedik. Asensio'yu çektik. Son iki artık. Önce üçüncüyü sonra birinciyi yapacağız. Hop. Serge Gnabry. Haydi. Haydi. Herkesi yolladım kulübe. Herkesi yolladım. Totem Leiva'yı da ya da dur şöyle yapalım. Kalsın şimdi uğraştırmayalım cep telefonu uygulamasına girmekle. seksen bir artı oyuncu tercihinin sonuncusu. Evet, küçük bir aksaklık yüzünden kısa bir ara vermiştik. Tekrar geldik. Yarım kaldığımız işi, bir yarım bıraktığımız işi tamamlayacağız. seksen dört artı nadir oyuncu seçimini açacağız. Göreceksiniz dehşet bir şey geliyor. Evet arkadaşlar, sonunda tamamladık. Allah'ım yarabbim gerçekten tüketti beni. Yerlerle biraz oynadık. Oyuncuları oradan buraya aldık koyduk. Bitti. Sonuç olarak bitti. Uzatmaya gerek yok. Bütün aksaklıklara, bütün bize karşı yapılan operasyonlara, oyunlara, senaryolara karşı bitirdik. Her şeye rağmen bitirdik. Lucas Leiva'yı da yolladık. seksen artı seksen dört artı oyuncu tercihi. Son paketimiz videonun kapanışı olacak. Bakalım nasıl bitiriyoruz videoyu. Yani. Yani. Güzel, fena değil. Yani şimdi Griezmann'ı oynatmayacağım asla. O yüzden de seksen sekizlik Handanovic alıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi tane piki yaptıktan sonra aslında bitirecektim videoyu. Hatta öyle yayınlayacaktım ama bu son günümüzde gelen, tam böyle videoyu yayınlamadan bir gün önce gelen e, garanti What If oyunculuğu paket gelince dedim ki hadi onu da koyayım, e, öyle başlayalım bu iş, e, öyle tamamlayalım videoyu. Gördüğünüz gibi FUT Player Days de geliyor. E, hızlı bir şekilde çok kısa bir, yani videonun sonunda bir eklenti gibi düşünün bu kısmı. Hızlı bir şekilde What If e, paketimizi açacağız ve videoyu tamamlayacağız aslında. E, İlk önce ama bu şeyi yaptık. seksen bir duble oyuncu seçimi gelmiş. Onu bir yapalım. Ne çıkacağını bilemiyorsunuz bunlardan. Çerezlik. Ne? Oho! Ah ulan ah, ne kartlar var. Lewandowski geldi gele gele ya. Yani çok iyi kart da yani. Oo.
Ya bayağıdır çok kötüydük. İkon kartlarında çok şanssızdık. Buralardan yakalıyoruz şansımızı. Robert Lewandowski doksan dört overall seksen bir artı duble yükseltmeden geldi. O da yeni gelen bir S B C. Bedavaya yaptık aslında. Evet, yani çok ilginç. Videoyu tam kapatacakken, tam garanti şeyi açacakken arkadaşlar, e, garanti What If paketimi açacakken bu kartın gelmesi birazcık beni endişelendirdi. Şimdi kesin garanti What If'ten çok kötü bir oyuncu gelecek. Evet, onu da hazırladım zaten süre kaybetmemeniz için. E, Dzeko dışındaki herkes satılamaz arkadaşlar. Hemen onu da yolluyoruz. Evet, şimdi garanti What If'le videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Kapanışı yapmıştık zaten daha önce. Vay be. Bu bayağı ucuzlatır yalnız şeyi. Bir, yani yüz yüz elli k ucuzlatır şeyi en az, e, ikon S B C'sini veya yeni gelecek S B C'yi güzel tutacağız kulüpte ama büyük ihtimalle S B C'ye gider. Yalan söylemeyeceğim size. Şimdi kapanış zamanı. Foot garantili ya olursa oyuncusu. Bakalım kim geliyor. Videoyu bitirirken kim gelecek? Hadi güzel bir kapanış yapalım. Hadi şöyle sağlam bir oyuncu çıksın. Walkout tabii ki. Güzel bir mor ışık görüyorum. Portekiz'de kim var? Stoper Pepe, Allah. Of, en kötülerden yine en kötü. Ya, kullanılabilir bir kart aslında. Fena değil özellikleri ama yani ne kartlar varken bize Pepe geldi. Yani yükseltme alırsak kesinlikle kullanılabilir bir kart ama yani ne kartlar var ne kartlar. Of of. Kepler, Laveran, Lima, Ferreira, Pepe geldi karşı e, takımımıza. bir seksen sekiz boyuyla birlikte. O yükseltmeyi yapmasan, Lewandowski'yi çıkarmadan önce bunu açsam ne olurdu acaba, çok merak ediyorum. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, Pepe geldi arkadaşlar. Marketteki değeri de elli bin civarlarındadır diye düşünüyorum. Tam dediğim an elli binmiş aynen. Ee, Pepe geldi. Bayağı da bir, bir şey birikti. Kulübün de son halini bir göstereyim size. Yani seksen beş overall'lık S B C'yi yaptıktan sonra bile e, kulüpte hala bir şeyler var. Hala e, belli bir noktaya gelebiliriz. Şöyle bir bakalım kulübün durumuna. Evet. Şu an bu noktadayız arkadaşlar. Bayağı bir seksen sekizler, seksen dokuzlar, doksanlar birikmiş durumda. Ee, devam ediyor gördüğünüz gibi. Ee, bir şeyler çıkabilir buradan. Ee, bir S B C daha böyle sağlam bir ikon S B C'si daha çıkarabiliriz. Ee, biraz bekleyeceğim. İyi bir ikon S B C'si gelmezse artık kadroyu kurup e, oynayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve son olarak iyi günler.